Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı işler dilerim. EM2030 lazer makinesinin lazer lens temizliği için genel bilgilendirme ileteceğim. Öncelikle süpürge makinesiyle etrafta kalan tozları temizleyelim. Temizlendikten sonra şu kapağımızı kaldırıyoruz. Makinenin kafa kısmını şu boşluğa gelecek şekilde getiriyoruz. Öncelikle mavi olan hortumun şurayı bastırıp hortumu çekip çıkartıyoruz. Sonra şu ışığı söküyoruz. Şunu söktükten sonra biraz sert sıkmışım sanırım. Şöyle lens kafayı çıkartıyoruz. Şöyle bir pense yardımı ya da farklı bir aparat da kullanabilirsiniz. Bunu böyle sıkıp hafifçe sıkmanızı tavsiye ederim. Çünkü fazla sert sıkınca bu sefer lensi kırabilirsiniz. Açıp şu anda lensi görebiliyorsunuz. Bir haftalı olmadı bile. Daha doğrusu 3 gün olmadan ben bu şekilde biraz kirlenmiş. Bunlar bu şekilde kalsın. Kulak çöpü yardımıyla bir tarafını kolonya sürüp diğer tarafıyla kurulayacağız. Şöyle makinenin üstünde şunun içinde ayna var. Oval, yatay ve dikey şekilde aynaları şöyle temizliyoruz. Bir de şu tarafta bir aynamız var. Bunu da yine aynı şekilde oval ve yatay olacak şekilde kolonyalı tarafıyla siliyoruz. Sonra diğer tarafla kurutuyoruz. Şu parçanın içi temiz olması gerekiyor. Ben şöyle kulak çöpü yardımıyla şöyle bir içini temizliyorum. Elimde olan şu balon şişirme makinesi var. Balon şişirme makinesiyle de şöyle hava vurarak Daha temiz olmasını sağlıyorum. Evet, en önemli yer şu lensimizin temizliği. Üstüne birkaç tane damla kolonya dökün. Sonra gözlük bezi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kir bırakmıyor, leke bırakmıyor. Şöyle temiz kolonyalı yerle ovalayıp sonra kuru tarafa lensi alıp bu şekilde kuruluyorum. Temizliğimiz bittikten sonra şöyle yerine yerleştireceğiz. Lensi sıkan şu parçanın da içi toz kaplıyor. Bunu da mutlaka güzel bir şekilde silmemiz gerekiyor. Özellikle iç kısmını. Aksi takdirde silmeden taktığınız zaman yine lensi daha öncesi gibi kirletiyor. Evet, lensi bombeli tarafı alta gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonra yine aynı şekilde vidayla sıkıyoruz ki tam yerine oturmadı bu. Yine aynı şekilde sıkıyoruz. Sıkarken lensin etrafında boş kalmaması gerekiyor. Bununla yine aynı şekilde hafif bir kısımla sıkıyoruz. Çok sıkmanıza gerek yok. Şöyle iyi sıktığını nereden anlayacaksınız? Şöyle sallayıp kulağınızın yanına getirdiğinizde eğer ses geliyorsa net tam sıkmamışsınızdır. Ses gelmiyorsa da sıkma işlemi tamamdır. Şu anda herhangi bir ses gelmiyor. Yani herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, yine aynı şekilde getirip yerine yerleştiriyoruz. Ben genelde şu mavi olan kısmı şuraya sabitliyorum. Yani hem ölçüm bu şekilde. Ondan sonra sıkıyorum. Yine hortumu şöyle yan gelmemesine özen gösterin. Şurada dik açıyla bırakmaya özen gösterin. Yine aynı şekilde şuraya itiyorum. Hortumu yerine yerleştiriyorum. Yine şu aparatımızı da takıyoruz. Evet, şu anda lens temizliğimiz hazır.
Dur bitirme dur. Makinamızı çalıştırdık. Aparatımızı yerine yerleştirdik. Ölçüm aletiyle yine geliyoruz. Aynı şekilde 11 milim. Ben 11 milimde kullanıyorum. 11 milime getirebilirsiniz. Yine amperimiz 37.